Akgün. Akgün bir bakar mısın? Akgün ben az önce gördüm, duydum. Sen doğru olanı yaptın, tamam mı?
Ara avukat beyi. Halil Sadi Bey'e haber versin. İş tamam. Saat tıkır tıkır çalışıyor.
Akgün. Akgün dedim. Akgün ben az önce gördüm, duydum. Sen doğru olanı yaptın, tamam mı?
Gördüğün duyduğun şeylerin bir anlamı yok. Bir manası yok Yağmur.
Tamam.
Olduğum adama ihanet ediyormuşum. Ben olduğum adama ihanet etmiyorum. Ben olduğum adama ihanet etmiyorum ki ben. Olduğum adama ben ihanet etmiyor. Etmem. Ben olduğum adama ihanet etmem.
Etmiyorsun. Etmiyorsun.
Ben buyum. Ben buyum. Ben bu kadarım. Ben buyum.
Öylesin.
Ben her şeyi senin için yapıyormuşum. Tamam bak seninle çelişen şeyler olabilir. Alakasının olduğu şeyler olabilir. Ama her şeyi senin için yapmıyorum ben. Bu doğru değil.
Değil. Değil, doğru değil Akgün, tamam mı?
Evet doğru değil.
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 Sen kendin istiyorsun, tamam mı?
Evet.
Bak insan kendisi için değişmek ister, tamam mı?
Yağmur sen bana bir gün sahilde ne dedin? Aşkın tarifini istemiştin benden. Ne dedin? Ezberlediğin her şeyin üstünden silip geçmek mi aşk? Böyle bildiğin, öğrendiğin her şeyi silip yeni baştan mı öğreniyor olmak? Ne? Böyle belki bir gün diye hayalini kurmak mı? Ne? Gözlerine bakmaktan yorulmamak ama bir taraftan da kıyamamak mı? Ne? Ben şu an benim düştüğüm durum ne Yağmur? Ben ne yapıyorum? Şu an saydıklarımın hepsini şu an ben tek tek yaşıyorum biliyor musun? Beni şu an ne halde bıraktı gitti ya? Bana şu an ne yaptı gitti ya? Ben şu an saydıklarımın hepsini yaşıyorum. Niye? Değişmeye çalışan bir adam olduğum için mi yaşıyorum bunların hepsini? Ben bunu mu hak ettim?
Hayır. Hayır.
Ne o zaman bu ne yapıyor? Bana ne diyor bu?
Tamam, tamam, tamam. Bak Akgün önce bir sakin olur musun lütfen? Önce bir sakin ol.
Tamam.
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 Tamam bak şimdi söylediğim her şeyi bir unut. Aşkın bir tarifi yok. Tamam mı? Sadece zamanı var.
Zaman.
Annem ben küçükken zamanı geldiğinde anlayacaksın derdi.
Hı. Hı.
Ben şimdi ne demek istediğini artık biliyorum. Bence sen de biliyorsun.
Yapma, yapma, yapma. Yağmur yapma. Yağmur bak bunu yapma.
Hayır Akgün, bu yanlış değil. Değil. Hayır, artık bundan kaçamayız Akgün.
Yağmur bak, bir oyun zannediyorsun hala bunu.
Hayır, kaçamayız. Değil.
Sen bir oyun zannediyorsun ama oyun değil bu. Ben savcıma bir kez ihanet ettim. Bir kez ihanet ettim. Bunun ikincisi olmaz. Çünkü o ihanet ettiğim anda ben adamın gözlerindeki o ifadesini gördüm Yağmur. Yüzündeki ifadeyi gördüm. Ben adamın yüzüne bir daha bakamam. Anlatabiliyor muyum? Artık oyun oynamayı bırakmamız lazım. Artık kendimizi kandırmamamız lazım.
Ben, ben kendimi hiçbir zaman kandırmadım. Ben neysem oyum. Benim tereddütüm yok. Ben kimseye söz vermedim, hesap vermedim. Vermeyeceğim de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.